İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslümanlar arasında kim bir yetimi yiyecek ve içeceğini üstlenecek şekilde sahiplenirse, affedilmeyecek bir günah işlememişse Allah onu mutlaka cennete koyar.
Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillah Afganistan'a geldik. Bu bölgenin ismi Paktiya. Arkamda gördüğünüz bu binada İmam-ı Ebu Hanife Yetimhanesi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi yetimimizi tanıyalım inşallah. Stanum şeyde?
Mansurrahman.
Plarno?
قاری ګل رحمان.
Yetimimizin ismi Mansurrahman. Babasının ismi Gulrahman. Afganistan'ın Paktiya şehrinden geldi. 13 yaşında. Yetimimiz okulu bitirdikten sonra Kur'an-ı Kerim hocası olmak istiyorum diyor. Do you dua bakalım Müslüman ata?
الله موږ سره څوک صدقه کوي، موږ سره څوک ښه کوي، خدای دې دوی ته جنتونه ور نصیب کړي. دا څومره ښه کوي څوک دلته سره ګرځي، دلته خدای ټول جنتونه ور نصیب کړي.
Yetimimiz diyor, benim sponsoruma diyor, Allah Azze ve Celle ona cenneti nasip etsin diyor. Allah Azze ve Celle ona hayırlar nasip etsin diyor.